Elazığ'da kent genelinde etkisini sürdüren kar yağışının keyfini ara tatilinde gelmesiyle en çok çocuklar çıkarıyor. Cadde ve sokakların beyaza büründüğü kentte kar yağışını ve sömestr tatilini fırsata çeviren çocuklar park ve bahçelerde kardan adam yapıyor, kar topu oynuyor. Abdullahpaşa Mahallesi'ndeki TOKİ konutlarında yaşayan çocuklar da evden getirdikleri tepsilerle kar üstünde kayarak doyasıya eğlendi.
Vesilesiyle çocuklarımıza böyle bir gün doğmuş oldu. Biz de eskiden küçüklüğümüzde oynadığımız gibi sinilerle, tepsilerle çocuklarımızla karı eğlenceli hale getiriyoruz.
Soğuk havaya aldırış etmeden karın keyfini çıkaran çocukların eğlencesine zaman zaman anneleri de katıldı. Anneler de çocuklarıyla tepside kayarak kar keyfi yaşadı. Elazığ'da devriye atan polis ekipleri de çocukların oyun oynama isteğini geri çevirmeyerek onlarla birlikte kar topu oynadı. Polisler ve çocukların kar topu oynamaları telefon kameralarına yansıdı. Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Şehit Muammer Faruk Salgar Gençlik Merkezi gönüllüleri ve liderleri ise demledikleri çayları il genelinde kar küreme çalışmalarını sürdüren personellere ikram etti. İl Müdürü Abdülsamet Eren, oluşan her türlü zorluğa karşı dayanışma ve samimiyet içerisinde adım atan Gençlik Merkezi gönüllülerimizi bu kış gününde gerçekleştirdikleri hareketten ötürü kutluyor, Elazığ Belediyesi karla mücadele ekiplerine kolaylıklar diliyorum dedi.